Zeki Gökbayar'dan Cebo. Evet. Sayın Güreş ağamıza Orhan Gurur'a hoş geldiniz diyorum. Kara kapılar üzerine vuruldu koca bir kilit. Sen de aramıza hoş geldin. Ezine Minibüsçüler Başkanı Sayın Yahya Giyik. Hoş geldin Yahya abicim. Evet, Hacı Rahmi abimize de hoş geldiniz diyorum. Geçmiş senelerde Çan'da büyük güreşler yapan Sayın Hacı Rahmi, Türk karasularını gezmek için yaptırdım arkandan güzel bir gemi, adam gibi adam, geçmiş senelerde orta hakem üstadı Sayın Hacı Rahmi. Hoş geldiniz. Sayın Muhtarım, saygılar, sevgiler. Göksal'ın babası Sayın Muhtarım. Çekişler Muhtarı şu anda aramızda. Kandırlı Pilavcılar Kralı. Evet, o da aramızda. Muhtarlık bizim gönlümüzde, sen bizim gönlümüzün tahtı buldun. Tak. Babasın sen baba. Evet, Pilavcılar Kralı. Evet, Kandırlı'ya bütün köyleri baba bağlar. Kendine teşekkür ediyorum.